Geneli bırakalım. Ben biraz İzmir'i ilk önce hemen toparlayayım.
İzmir'e girmeden genele dair bir şey söylemek ister misiniz?
Valla genele dair şöyle bir şey söyleyeyim. Bu biraz 1984-89 havasını hatırlattı bana. Ben gerçi yayınlarda yani 94 seçimlerine benzettim. Orada yanıldım aslında. Fakat bir gerçek var. Şimdi Ercan İzmir'e girmeden ben bir şeyi söyleyeyim. Yani ben böyle oy oranlarına falan değil. Yani beni haticeler değil neticeler ilgilendiriyor. Onun için o nasıl oldu, bu nasıl oldu olayından daha çok şöyle bir şey söyleyeyim. Artık Türkiye'de neresi olursa olsun, işte AK Parti'nin kalesi de, burcu da bilmem ne de, dün akşam Cumhurbaşkanı'nın da çok ciddi işaretleri var. Türkiye'de artık bıçak kemiğe dayandı. Yani artık eğer Tayyip Erdoğan bugünden tezi yok, Türkiye'nin kaynaklarını hortumlayanlara, yolsuzluk yapanlara, çalanlara, çırpanlara, doğayı, havayı, suyu kirletenlere eğer bir mani olmaz, 2002-2003 rüzgarını yeniden estirmezse, bir, Devlet Bahçeli bir gol atar, 2002'de olduğu gibi. İki, millet artık bıçak kemiğe dayanmış, buğdaydan samana kadar her şeyin ithal edildiği bir ülkeyiz. Ama ben dün bırakın şeyi, iki kesim çok büyük şamar indirdi. Biri emekliler, Türkiye'nin her tarafında.
Evet.
Yani burada İzmir'e girmeden bir şeyi söyleyeyim. Çünkü İstanbul, Ankara farklı. İstanbul ve Ankara'da içe sinen çalışmalar oldu. İzmir'de içe sinen çalışmalar olmadı. Bunu konuşuruz.
Hı hı.
Ama yani şu anda gözümün önüne götürüyorum olayı. 89'da da İstanbul'da Nurettin Sözen, Ankara'da Karayalçın, İzmir'de Yüksel Çakmur seçimi kazanmıştı. Meclislerde ekseriyetler oluşmuştu. Ama balon oldu. Hatırlayın. 94'te çünkü her şey tersine döndü. Cumhuriyet Halk Partisi, <clears throat> ben bunu sadece Özgür Özel'e asla şey yapmam, yani başarıydı diye. Bir de genel anlamda bir şey var. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerektiğini söyleyenlere, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında durup küfür edenler daha sonra Özgür Özel'in yanına geçmişlerdi. Önce Özgür Özel'in ve kurmay heyetinin bu millete bir öz eleştiri yapması gerekiyor bu başarıdan sonra. Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'nu niye engellemediniz?
Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğu için kaybettiği Cumhurbaşkanlığı seçiminin çok net artık. Vatandaş bekliyormuş. Yerel seçimde genel seçim dersi verdi.
Hı.
Özgür Özel'in çıkıp, gerçek söylüyorum, mutlaka yapar bir değerlendirme. Orada bir öz eleştiri yapması lazım.
Yani bu
Ekrem İmamoğlu'nun da bu öz eleştiri yapması. Çünkü Ekrem İmamoğlu acaba şahsi ikbali için mi Kılıçdaroğlu'nu destekledi?
Hı.
Yani mesela dün seçim oldu, hemen ardından İstanbul medyasında enteresan yorumlar yapılmaya başlandı. Yani ben 2'ye kadar en fazla izledim. Hani Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın ileride rakip olabileceklerini söyleyenler bile oldu. Aynı partinin içinden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Şimdi garip bir şey bu. Çok garip. Dün millet ne CHP adaylarına baktı, ne AKP'ye, ne İYİ Parti'ye, ne demin de balon olduğu çıktı ortaya. Büyük şehirlerde. Hiçbir kilidi, ayarı falan yokmuş. Kürdü de, Türk'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ekmeklerine baktılar. Bir zamanlar kendi kendine yeten 7 ülkeden biri olan Türkiye'de bir tane kıytırık pide 20 liraysa bunun hesabını sordular. Ve ne diyorduk? Emekli insanlar, bunlar benim gördüğüm emekli öğretmen, hiç evlenmemiş, yani çocukları olmamış bir çift, 6 bin liraya otururken 19 bin lira isteyen kiracısına veremediği için şimdi Bayraklı'nın üstünde gecekondu gibi bir evde oturuyor. Onun tepkisi bu oldu. O laf nasıl Ercan? Yaşın yanında kuru mu? Kurunun yanında yaş mı?
Kurunun yanında yaş da yanar.
Yandı, bitti, kül oldu. İşte bundan sonra bakalım CHP ne kadar toparlayıcı olacak? CHP kibir yapacak mı? CHP liyakatı ön plana alacak mı? Şimdi bunu İzmir'de konuşalım.
Şimdi bu